Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Evet. Trabzonspor'da kaleci sorunu da inşallah çözülecek en kısa zamanda. Teknik direktörümüz Sayın Fatih Tekke e, yönetime ve başkana söylemiş, bana hemen kalecimi bulun. Çünkü kalecim bana bir hafta sonra lazım demiş. Evet. Onun için Trabzonspor'da Manchester United'ın kalecisi Onana ile e, prensip anlaşmasına vardı.
Onana değil baba. Kulübüyle anlaşma var.
Daha kulübüyle değil mi? İki kulüp arasında yani. İki kulüp anlaşmış. Ee, şimdi de e, top Onana'da. Eğer Onana Trabzonspor'a gelirse Süper Lig'de ilk Afrikalı kaleci olacak. Biliyorsunuz sevgili Trabzonspor taraftarları, biz her zaman ilklerin takımıyız. Adam bir yerde köşe vuruşu kullanmaz, İlk köşe vuruşunu bize kullanır. Adam bir yerde gol atamaz, ilk golü biz yeriz. Adam galibiyet yüzü görmez, ilk galibiyeti Trabzonspor'dan alır. Onun için biz ilklerin takımı olduğumuz için e, ne yalan söyleyeyim, e, Onana da gelirse e, Süper Lig'de, Süper Lig tarihinde ilk Afrikalı kaleci olacak. Ne diyorsun Onana konusuna ta?
İyi bir transfer olur gelirse.
Biraz sesli konuş.
Hı.
Trabzonspor arkadaşlar Ernst Muçi'yi bitirdi. Ee, bugün mü geldi, dün mü geldi Trabzon?
Bugün.
Ben bugün.
Bugün.
Yani bu sabah Trabzonspor'a geldi. Ee, sağlık kontrolünden geçti. Onana e, opsiyonlu yani. Satın alma opsiyonuyla kiralandı. Ben böyle şey de bilmiyorum yani, ilk kez böyle bir şey duyduk ya. Trabzonspor Beşiktaş'ın yirmi dört yaşındaki Arnavut oyuncusu Ernst Muçi'yi kadrosuna kattığını duyurdu.
Teklif kabul etmiş Onana. Tek, Onana teklifi kabul etmiş.
Evet, kulüpten yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Bunu sen oradan söylersin oradan. Okuyuz, yazınız var mı? He? Okursun yazını.
Profesyonel futbolcu Ernst Muçi'nin kulübümüze satın alma opsiyonlu olarak yirmi beş yirmi altı futbol sezonu için geçici transferi konusunda anlaşma sağlanmıştır. Anlaşmaya göre Beşiktaş A Ş'ye kiralama bedeli olarak üç taksit halinde bir milyon euro K D V ödeme yapılacaktır. Satın alma opsiyonunun kullanılması halinde Beşiktaş A Ş'ye beş taksit halinde sekiz buçuk milyon euro K D V tutarında kesin transfer bedeli ödenecektir. Kariyerine Arnavutluğun Tirana ekibinde başlayan orta saha, orta saha ardından Legia Varşova'ya transfer oldu. Polonya ekibinde dört sezon geçiren Muçi iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda on milyon euroya Beşiktaş'a katılmış.
Tamam ona değil de.
on milyon euro. Geçen yıl Beşiktaş formasıyla mücadele eden otuz sekiz maçta yedi gol üç asist üreten Muçi bu sezonda da altı maçta süre aldı. Söyle ta.
E, Zinedine Zidane Fenerbahçe'nin öyle anlaşma yapmış.
Öyle mi?
Ha.
Aa, bir haber daha. O bizi ilgilendirmiyor. Şu şeyi baksana, Onana'nın şeyini.
Ya baba işte teklifi kabul etmiş, kiralık gelecek.
Evet, e, Onana da teklifi kabul etmiş şu anki teyitli bilgi e, Taha baktı. Hangi şeyden baktın dedim?
Bak bak dedim işte o şimdi.
İnşallah e, kaleci sorununu çözeriz. Türkiye'deki kaleciler Trabzonspor e, şeyi e, Trabzonspor kaleci Uğurcan Çakır'ı otuz altı milyon bir rakama satınca millet de Trabzonspor'a bu Trabzon'da para çok dediler, hemen saldı. Olmaz arkadaşlar ya. Bizim sokağa atılacak paramız yok. Altyapıdan alın kaleci, altyapıdan yedek. Onur Alp ne güne duruyor. Arkadaşlar, bazı kişilere göre Trabzonspor bassın parayı alsın oyuncuyu. Öyle bir şey yok. Biz e, geri gönderdiğimiz oyunculara hep ya para verdik, hep şey yaptık. E, Barasıcı da sözleşmesini, parasını ödemişler, feshetmişler. Tek taraflı. Adam ben paramı almadan imza atmam diyor yani. Çünkü anlaşma yaparken doğru düzgün anlaşma yapacaksın. Öyle e, Yani ıslak anlaşma iyi olacak arkadaşlar. İyi, güzel anlaşma yapacaksın. Çünkü futbolcu seni tuzağa düşürebiliyor. E, yabancı kuralı da değişti. Onun için e, böyle çok fazla savurganlık yapmadan transferi güzelce bitireceksin yani. Diyebilir miyim Onana Trabzonspor'a hayırlı olsun?
Hmm.
He?
Hmm.
Hey oğlum konuşsana ya. Belki izlenir, çok izlenme olur. Trabzonspor'a hayırlı olsun diyelim mi? <laughs> Oy yavrum benim. Diyelim mi? He? Diyelim, diyelim. Onana Trabzonspor'a hayırlı olsun arkadaşlar. Ee, Konya Kaleci'den yedi milyon istemiş. Ee, şeyde Başakşehir altı milyondan aşağı vermiyormuş. Adam biz kaleci bulamayız diye niye zamanında istemediniz diye Trabzonspor'a atıfta bulunmuşlar. Adamlar da haklılar yani. Çünkü transfer on iki Eylül'de bitecek, havada altı gün var yani. Arkadaşlar öyle şey olur mu ya? Evet, iki tane e, ben Ernst Muçi'yi beğendiğim bir oyuncuydu. Güzel kanat. Beşiktaş onu o e, şeye e, Çek kanat oyuncusunu alınca bunu e, mecburen satmak zorunda kaldı yani. Yani Trabzonspor e, zaten genç olan e, Trabzonspor'da kendiyi gösterirse, kanıtlarsa Trabzonspor'a faydalı olacağına ben inanıyorum yani. Trabzonspor gerçekten çok güzel bir takım haline gelecek. Evet sevgili Trabzonspor taraftarları, görüyorsunuz size teyitli bilgileri. Yani araştırmadan böyle bilgi vermiyoruz. Kesin, kesin olduğunu öğrendiğimiz andan itibaren sizlere karşınıza geçiyoruz ve böyle bir video çekiyoruz arkadaşlar. Ee, Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, yani şöyle like atmayı, beğenmeyi, abonelik eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Abonelik be- bedava arkadaşlar, parayla değil. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık. Hadi daha el salla. Şöyle yanaş da salla oğlum, görsünler seni.